Bir katil balinayı görmeyi bekleyeceğiniz en son yer karadır. Ancak iki bin on beş yılında bir katil balina başına gelenlerle ezber bozmuş. Gelin kayalıkların arasında mahsur kalan katil balinanın mucizevi kurtarılma hikayesine yakından bakalım. Temmuz iki bin on beşte bir sabah Kanada'nın Britanya Kolombiyası kıyılarında devasa bir katil balina mahsur kalmış. Diğer isimleri orka olan katil balinalar Yunus ailesinin en büyük üyeleridir. on tona varan ağırlığa ulaşabilen katil balinaların son derece gelişmiş beyinleri vardır. Katil balinalar hedefe bağlı olarak son derece sofistike av taktikleri kullanarak tek başlarına veya sürüler halinde avlarına saldırabilirler. Çok yönlü bir yırtıcı olan katil balinalar balık, deniz kaplumbağası, kuş, fok, köpek balıkları ve hatta diğer genç ve küçük yunusları yerler. Bu şekilde deniz besin zincirinin en üst noktasında yer alırlar ve genellikle açık ve derin denizlerde vakitlerini geçirirler. Ama bu katil balina bir şeyleri yanlış hesaplamış olmalı. Çünkü onun için işler hiç de yolunda gibi görünmüyor. Gelgit çıktığında kendini keskin kayaların üzerinde acı ve sıkıntı içinde hareketsiz bir şekilde bulmuş. Neyse ki katil balinanın içler acısı hali kısa sürede bölge halkı tarafından fark edilmiş ve hemen yetkililere haber verilmiş. Olay yerine gelen kurtarma ekipleri de ilk incelemelerin ardından katil balinanın gelgit tarafından kayalıklarda mahsur kaldığını belirtmişler. Kurtarma ekibi sudan uzun süre uzak kalan katil balinayı hayatta tutmak için vakit kaybetmeden işe koyulmuş. Önce orkanın üzerini ıslak çarşaflarla örtmüşler ve sürekli bir şekilde sulamışlar. Çünkü katil balinayı sıkıştığı yerden çıkarıp tekrar suya göndermek neredeyse imkansızmış. Bu yüzden gelgit tekrar gelene kadar tam altı saat boyunca hayvanın susuz kalmasını önlemek için sürekli üzerine su dökmüşler. Bir süre kovalarla su dökmenin yetersiz geleceğini düşünüp hortum kullanmaya karar vermişler. Aynı zamanda keskin kayalıkların üzerinde zavallı orkanın vücudunda yaralar ve kanamalar da meydana gelmiş. Onlara da hemen müdahale edilip katil balinanın acısı giderilmeye çalışılmış. Birçok kişi bunun işe yaramayacağını düşünüyormuş. altı saat gibi uzun bir süre sudan uzak kalmak diğer tüm balıklar için oldukça hayatiyken bu katil balinalar için daha da ölümcül bir durum. Ama kahramanımız hiç pes etmemiş. Tıpkı onun gibi yardıma koşan bölge halkı ve kurtarma ekipleri de bir an olsun pes etmemişler. altı saat boyunca katil balinayı hayatta tutmak için ellerinden geleni yapmışlar.
Neyse ki su yükselmeye ve katil balina da biraz olsun rahatlamaya başlamış. İlk kuyruğunu oynatmış. Bunu gören insanlar biraz olsun rahatlamış. Su yükseldikçe katil balina kendine gelmiş ve en sonunda nihayet özgürlüğüne kavuşmuş. Ama denizde gözden kaybolmadan önce son bir kez onu kurtaranlara bakmış ve teşekkür edercesine sesler çıkarmış. Orkayı sağ salim alışık olduğu dünyaya göndermeyi başaran kurtarma ekibindekilerse mutluluktan gözyaşlarına boğulmuşlar. Peki siz tehlikeli olduğunu bildiğiniz bir hayvanı zor durumda görseniz ne yaparsınız? Ona yardım eder miydiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.